Arkadaşlar ben Emre. Bu benim Beyblade'im xdzom360. Gördüğünüz üzere dışı saf metalle kaplı. Altı ise saldırı türü bir performans ucu var. Tam bir saldırıya özgü bir Beyblade. Şimdi size dönüşlerini de göstereceğim. Bu Beyblade'ler çok ağır olduğu için şu anda tabii size hissettiremem ama bu Beyblade tam 3 kilo ağırlığında. Saf demirden yapılmış. Sadece fotoğrafıyla alttaki plastiğini satın aldım. Diğer türlü bu demiri babası demirci olan bir arkadaşıma yaptırdım. Bana 4 liraya mal oldu. Gayet de güzel. Sizin için bir fırlatacağım. İsterseniz.
Doğru söylüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar performans ucu bulamadığım için şöyle biraz yalpalayabilir. Kusura bakmayın. Gördüğünüz üzere saldırı türü oldu. Beyblade koyacağım şimdi önüne.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yanımda bir arkadaşım daha da var. Kendisi Arda. Şimdi kamerayı bana verecek. Kendi Beyblade'ini tanıtacak.
Merhaba arkadaşlar. Benim Beyblade'im adına benim koyduğum adla S Tek Göz 67. Benim fırlatıcım da şöyle bir şey, değişikler çünkü onunkisi büyük ve metalden, benimkisi cam, benimkisi de metalden ama benimkisi şöyle çok büyük değil. Performans ucum hala duruyor. Sivri uçlu denge türü Beyblade'im var benim. Benimkisi arkadaşımdan daha uzun süre kalabiliyor denge olduğunun. Şimdi fırlatayım sizin için.
Benimki biraz ağır olduğu için
Bir Beyblade koyayım önüne.
arkadaşlar saldırmak için doğru zamanı bekliyor. Beyblade'i şöyle yaparsak.
Gördüğünüz gibi vurduğunda adam gibi vuruyor.
Arkadaşlar isterseniz küçük bir kapışma da yapabiliriz sizin için. Fakat şimdi kamerayı yere koyacağız. Bir 10 saniye karanlıkta durabilirsiniz. Görüşmek üzere 10 saniye sonra.
Hazır.
Hazır.
3
2, 1, fırla.
1.
Hadi saldır. Tek göz.
Arkadaşlar performans gücü olmadığından pek saldırı gücüm de onun kadar fazla değil. Onunki denge türü olmasına rağmen saldırıları da bazen etkili olabiliyor. Şu anda gördüğünüz üzere şuradaki kıskaçları saldırıda mükemmel. Sacteryo bazen böyle S300 S tek göz 360, bazen böyleyken böyle de durup Beyblade şöyle dönerken alttan da kaldırabiliyor şöyle. Beyblade'in özellikleri çok fazla. Bununki de. Bu ikisi birbirinden güzel Beyblade. Gördüğünüz üzere bir denge bir saldırı. Benimki de çok ağır olduğu için de biraz yavaş dönüyor. Gördüğünüz üzere performans gücü yok. Hazır satılamıyordu.
Arkadaşlar şimdi abime vereceğim. Ben bir şey yapmak istiyorum.
Galiba yine denge yarışması yapacak.
Arkadaşlar bunu evde çok denedim ama hep kaybederdim. 2, 3 filan şeyim duruşum vardır. Gördüğünüz gibi çabuk yere düşüyor tepsimizin.
Alt kısmı yamuk.
O yüzden yine denemek istiyorum.
Tam ortasında göbek kısmında aslında durabilir de. Bilmiyorum. Sagittarius'a bağlı.
Gördüğünüz gibi dışarı.
Ben de denemek istiyorum. Kardeşime veriyorum şimdi kamerayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim fırlatıcım da gayet çok değişik. Fırlatmak için şurada özel bir tutma yeri var. Benimki daha az duruyor. Gördüğünüz üzere yerin altında bile ne mobilyayı rahat bırakmıyor. Oo, yavaş. Arkadaşlar bir fırlatıcımı size yakından göstermek istiyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.